Neden aynı şey, senin Metta'da olan şey, şekilde söylememiş? Ha? Al, baba, oğul ve kutsal ruh adına dememiştir. Neden? İsa'nın adına vaftiz olun ki kutsal ruhu kabul edesiniz. Kutsal ruh berekettir burada. Bereket. Bereketi kabul edesiniz diye. Burada da baba yoktur zaten. Baba olmadığına göre, Patros burada şey etmediğine göre burada demek ki senin metin sahtadır. Devam ediyoruz. Daha, daha, dahası vardır. Evet. Elçiler İşleri. Elçiler İşleri sekiz on iki. Elçiler İşleri kitabı sekiz on ikiyi açıyoruz. Ey sahtekar papaz. Ve orada bakalım acaba öğreti gerçekten böyle midir? sekiz on ikiye bakıyoruz. Ne diyor orada? Ama Tanrı'nın egemenliği. Bak, Tanrı'nın egemenliği ve İsa Mesih adıyla, heh, egemenlik kime? Tanrı'ya. İsa'ya gelince vav harfi, gene değişiklik olan, olan vav harfi şimdi. Ve İsa Mesih adıyla ilgili müjdeyi duyuran, müjde, ha? Hazreti İsa'nın Allah'tan getirdiği müjdeyi duyuran Filippos'un söylediklerine inandıkları zaman erkekler de kadınlar da vaftiz oldular. Simon kendisi de inanıp vaftiz oldu. Ondan sonra sürekli olarak Filippos'un yanında kaldı. Doğru dürüst belirtileri ve yapılan büyük mucizeleri görünce şaşkına döndü. Burada bir bakıyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Devam ediyoruz. Ve bakalım. Yeruşalim'deki elçiler Samiriye halkının Tanrı'nın sözünü benimsediği duyunca Petrus'la Yuhanna'yı onlara gönderdiler. Petrus'la Yuhanna oraya varınca Samiriye, Samiriyeli imanlıların kutsal ruhu almaları için dua ettiler. Bereketi alsın diye, alsınlar diye. Kutsal ruhu gelip bir ilah yaptınız sahtekarlar. Ha? Alsınlar diye. Allah'ı alanlar mı, Allah'ı mı alacaklar? İlahın parçasını mı alacaklar? Bereket alacaklar. Bereket. Evet. Kutsal ruhu almaları için dua ettiler. Çünkü ruh daha hiçbirinin üzerine inmemişti. Bereket inmemişti. Rab İsa'nın adıyla vaftiz olmuşlardı o kadar.
Kimin adına? İşte İsa Mesih'in adına. Bunlar mümin mi? Evet. İman etmiş sayılır mı? Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım daha ne diyor? Evet. otuz altı otuz sekize gelelim. Aynı metinden. otuz sekiz otuz altı otuz sekize bakacağız. Gene aynı metinden devam ediyoruz. Yolda giderlerken su bulunan bir yere geldiler. Hadim, bak burada su var dedi. Vaftiz olmama ne engel var? Sonra arabanın, arabanın durmasını buyurdu. Filipus'la Hadim birlikte suya girdiler ve Filipus Hadim'e vaftiz, vaftiz etti. İşte yoluna devam etti. Peki burada ha, neyle neyin adına şey etmiş? İsa'nın adına vaftiz olmuştur. Orada ne dedi? İsa Allah'ın oğludur demişti. Burada Türk tercümasında sahtekarlık, çarpı, çarpıklık yaptıkları için orada metinler birbirinden karışıyor işte. Tam anlatmıyorlar. Peki. Elçiler İşleri on kırk sekiz. Elçiler İşleri on kırk sekize bakacağız. Orada ne diyor? Böylelikle onların İsa Mesih'e, isterseniz geriden bir okuyayım. Ne diyor burada? Petrus'la birlikte gelen Yahudi imanlılar, kutsal ruh armağanının öteki uluslardan olanların da üzerine dökülmesini şaşkınlıkla karşıladılar. Bereket, ruh. Çünkü onların, yoksa şimdi papaza burada soruyoruz. Kutsal ruh insanların üzerine indi. Yani Rab onların üzerine mi çöktü? Onların üzerine mi çöktü? Yoksa bereket mi? Berekettir ama siz sahtekar olduklarınız için işte burada ruh, kutsal ruh Allah'tır diyorsunuz. Allah'tır diyorsunuz. Peki. Ne diyor şimdi? Devam ediyoruz. Çünkü onların bilmedikleri dillerle konuşup Tanrı'yı yücelttiklerini duyuyorlardı. O zaman Petrus, bunlar tıpkı bizim gibi kutsal ruhu almışlar. Suya, suyla vaftiz olmalarına kim engel olabilir dedi. Bizim gibi bereketi aldılar. Peki. Böylelikle onların İsa Mesih adıyla vaftiz olmalarını buyurdu. Ha. Petrus onlara ne emretti? Hazreti İsa adına vaftiz olmalarını emretti. Peki senin dediğin nerede papaz efendi? Ha? Senin dediğin nerede? Demek ki bu metin o zamanda yok idi, yok.
Bu kelam Hazreti İsa'ya nispet edilmiş, ona iftira edilmiş. Eğer böyle olsaydı Hazreti Mesih'in halifesi olan Petrus o şekilde vaftiz yaptırırdı o zaman. Baba, oğul ve kutsal ruh adına vaftiz olun demişti derdi. Ama ne dedi? Hazret İsa'nın adına, İsa Mesih adıyla vaftiz olmalarını buyurdu. Gördün mü papaz efendi? Devam ediyoruz. Elçiler İşleri on dokuz. Bire bakıyoruz. on dokuzuncu baba bakıyoruz. Ne diyor orada? Bakalım. Apolos Korint'teyken Paulus iç bölgelerden geçerek Efes'e geldiler. Geldi. Orada bazı öğrencileri bularak onlara iman ettiğiniz zaman kutsal ruhu aldınız mı? İman ettiğiniz zaman bereket aldınız mı diye sordu. Kutsal ruhun varlığından haberimiz yok ki dediler. Öyleyse neye dayanarak vaftiz olduğunuz diye sordu. Yahya'nın öğretisine dayanarak vaftiz olduk dediler. Paulus, Yahya'nın yaptığı vaftiz tövbeyle ilgili bir vaftizdir. Burada da tabii ki felsefe vardır. Bunu, bunu göz ardı ederek devam ediyoruz. Paulus'un dediğine bakacağız şimdi. Halka kendisinden sonra gelecek olan yani İsa inanmalarına söyledi. İsa ile inanmalarına söyledi. Onlar bunu duyunca Rab İsa'nın adıyla vaftiz oldu. Hı. Neyle vaftiz oldular? Rab. Rab da muallimdir. Sakın biri gelip de Rab demek Allah'ın kainatı Rabbul Alemin demesin. Rab öğretmendir. Onların kitabına göre kitaplarını okusunlar. Yuhanna bunu iki yerde öyle açıklamıştır. Rab demek muallim. Evet. Ne yaptılar onlar? Onlar bunu duyunca Rab İsa'nın adıyla vaftiz yaptılar. Baba, oğul ve kutsal ruh adına demediler. Paulus bunları hatalı, hata yaptınız dön bir daha yapınız dedi mi? Hayır. Çünkü o öyle öğretti. Nerede üçlü birlik burada? Ha, Metta'nın metni yalandır demek ki. Olmaz, yaramaz. Galatya üç yirmi yediye bakıyoruz. Galatya üç yirmi yedi. Orada ne var? Onu da bir görelim. Onu da bir görelim. Galatya üç yirmi yediye. Bakalım orada da vafti, vaftiz. Senin anlattığın gibi midir acaba papaz efendi? Vaftizde Mesih'le birleşenlerinizin hepsi Mesih'i giyindi.
Mesih'le vaftiz oluyorlar. Başka bir şey değil. Peki. Birinci Korintos bir on yediye bakıyoruz. Orada ne diyor? Çünkü Mesih beni vaftiz etmeye değil, Mesih'in çarmıhtaki ölümü boşa gitmesin diye e, bilgece sözlere dayanmaksızın müjdeyi yaymaya gönderdi. Peki. Burada ne demiş? Bu? Heh. Çünkü Mesih beni vaftiz etmeye değil, Mesih çarmıhtaki ölümü. Vaftiz de olmadan hiçbir önemi yok. Emir miydi? Peki. Devam ediyoruz. Birinci Korintos altı on bire bakıyoruz. altı on bire bakıyoruz şimdi. altı on bir. Ne diyor? Bazılarınız böyleydiniz ama yıkandınız, kutsal kılındınız Rab İsa Mesih adıyla. Kimin adıyla? Mesih'in adıyla. Ve Tanrınızın ruhu aracılığıyla aklandınız. Araç. Burada aracılığıyla. Mesih adıyla. Baba adıyla. Baba, oğul ve kutsal ruh adıyla vaftiz yok. Demek ki bu metin yanlıştır. Evet. Kolosi mektubu üç on yedi. Ne yaparsanız diyor, Mesih'in adıyla yapın diyor. Demek ki Metta'nın Metta'nın metni, oradaki okuduğun metin sahtedir. Peki, devam ediyoruz. Evet, papaz efendi, yalancı papaz, gördün ki o istidlal ettiğin metin sahte bir metindir. Yaramaz. Orada üçlü birlik yok. Baba, oğul ve kutsal ruh adında vaftiz olun diye bir şey yoktur. Yalanına devam et. Mikrofon senin.
Tekil olarak kullanmıştır. Adlarıyla dememiştir.
Birdir.
Üç farklı varlık olsaydı adlarıyla demeliydi. Oysa tekil kullandığı Aziz Yuhanna şöyle yazar. Gökte tanıklık edenler üçtür.
Birdir. Hı hı.
Baba, Söz ve
Evet.
Bakınız şimdi, dur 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 yalancı papaz. Bak şimdi. Burada sahte sahte bir metinle istidlal etti ya, et, etti ya. Şimdi o metinde de kıvrılık yapacak şimdi. Kıvıracak şimdi. Oradan da bir şey yapacak. Bakınız ne diyor? Arapçası bismi. Tek tane, bir tane. Bismi veyahut adıyla. Baba, oğul, kutsal ruh adıyla. Adıyla dedi ya, adlarıyla demediği için o zaman bir tanrıdır diyor. He? Gördünüz mü? Ha? Vallahi bilmeyen de gerçekten doğru yahu. Bu adam üçü, üçü de bir isimle zikrettiğine göre demek ki bir, bir ilahtır. Peki dur sana, dur papaz efendi, seni biraz rezil ederim. Bakalım.
Daha ne diyeceksin? Hmm. Daha ne diyeceksin bakalım. Ha. Bism. Yani fazla kişi tek isimle zikredildiği zaman demek ki bir kişidir. Oldu mu? Öyle mi papaz efendi? Peki. Birinci Krallar on sekiz yirmi dört. Ne diyor? ثُمَّ تَدْعُونَ بِاسْمِ آلِهَتِكُمْ. Ha. Gördün mü? Bir dedi, bir. Aliha çoğul. İsim tekil. Krallar, Birinci Krallar kitabı. Evet, Birinci Krallar kitabı on sekizini alıyoruz. on sekiz yirmi dört. Evet. Sonra siz kendi ilahınıza yalvarın, ben de Rabbe yalvarırım. Hangisi ateşle karşılık verirse Tanrı odur. Bütün halk... Nerede kaldık bu şimdi? Birinci Krallar kitabı on sekiz yirmi dört. Karşılığını Türkçe açtım. Birinci Krallar on sekiz on dört. Siz kendi... Ah. Bir dakika. Sonra siz kendi ilahınıza yalvarın. Aa. Aha. Demek ki sahtekar tahrifçiler burada ilahları bir ilaha çevirdiler. Gördünüz mü işte? Bir ilah. Hiç umurlarında değil. Sahtekarlık mı olur, yalan mı olur, yanlış mı olur? Ha? Arapçası alihatikum. İlahları vardı, ilahları. Ha, peki. Yalvarırım. Hangisi ateşle karşılık verirse Tanrı odur. Bütün halk peki bilmem ne falan zart zurt. Ha? İlahlarınızı. Bismi alihatikum. Evet. Çoğul. Çoğul tek, tekle zikredildiği zaman demek ki birdir. Yani eğer ben desem ki şimdi hı, benim Mehmet'im ve Hasan'ın adıyla şunu yapıyorum, demek ki biz bir olduk. Üçlü birlik. Ha? Süleyman, Ahmet ve Hasan'ın adıyla şunu yapıyoruz. Demek ki üçlü birlik olduk değil mi? Salak papaz. Utanmaz mısın sen bunu Hristiyanlara anlatırken? Utanmaz mısın? Yani bu kadar seviye, düşük seviyeli olur mu? Peki, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım daha ne diyecek. Bismi alihatikum. Çoğul, çok ilah. İsim ise bir.